Merhaba sevgili arkadaşlar. PARAF YAYINLARI AYT Coğrafya soru çözümümüze devam ediyoruz. Bugünkü konumuz madde ve enerji döngüsü. İkinci testinin soru çözümünü yapacağız. Çünkü daha önce birinci testin soru çözümünü yapıp sizinle paylaşmıştık. Kitabımızın 65. sayfasında yer alıyor bu testimiz. 65. sayfaya gidelim bakalım. Sorularımıza bakalım, hemen soru çözümümüzü yapalım. Aşağıdaki tabloda bazı olaylar sonucunda açığa çıkan maddeler eşleştirilmiştir. Buna göre yukarıdaki numaralanmış eşleşmelerin hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? Suyun fotolizi oksijen. Oksijen iki şekilde ortaya çıkar. Bir, bitkilerin fotosentez yapması. İki, suyun fotolizi yani suyla güneşin birleşmesi. Evet, doğrudur o zaman. Canlıların solunumu karbondioksit diyor. Karbondioksit, canlılar solunum yaparak yaptığında karbondioksit ortaya çıkar. Bakın, karbondioksitin üretilmesi ortaya çıkması için bir, canlıların solunumu, bir de tahrip, yanma, parçalanma, olumsuz gibi şeyler varsa bunlar da yine karbonu arttırır. Doğru. Bitkilerin fotosentezi oksijen, kesinlikle zaten bitkiler fotosentezi oluşturuyorlar. Fotosentezi sonucunda oksijen oluşur. Orman yangını karbondioksit, bakın size dedim ya, tahrip varsa ne çıkıyordu? Karbon ortaya çıkıyordu. Orman yanıyor. Ölen canlıların çürümesi. Burada çürüme varsa, tahrip varsa kim ortaya çıkacak? Karbon mu, oksijen mi? Karbon ortaya çıkacak. O zaman cevabımız Edirne. Atmosferdeki karbondioksit miktarının artmasında aşağıdakilerden hangisi daha etkili olduğu söylenebilir? Karbon artacak bakın diyorum. Ne olacaktı? Tahrip olacaktı. Parçalanma, yıkılma, kırılma, yani olumsuz şeyler. Meraların tahrip edilmesi, ama diyor ki en etkili olan hangisidir? Karbonun havada çok fazla artmasının temel sebebi sanayinin gelişmesiyle birlikte fosil yakıtların aşırı derecede kullanılmasıdır. Bir mera alanların tahrip edilmesi var mı? Evet, tabii ki bu da etkilidir. Ozon tabakasının seyredilmesi bu karbon miktarının artmasının sonucudur. Sanayileşmenin oranının artması, bakın cevabımız çıktı ortaya. Sanayileşme ile birlikte fosil yakıtların çok fazla kullanılması. İkincil tüketicilerin sayılarının azalması değil. Kanalizasyon sularının tatlı su kaynaklarına karışması yine değil, su kirliliğiyle ilgilidir. Cevabımız burada Ceyhan diyoruz. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi azot döngüsüyle doğrudan ilişkilidir? Şimdi azot döngüsüne baktığımızda azot döngüsü nedir? Hemen kısa bir şekilde. Bir, havada zaten yüzde kaç oranda azot vardı? %78 oranda azot var ama açıkta değil. Bunun açığa çıkması için bir, ya volkanik patlama olacak, yani ne olacak? Ateş çıkacak ortaya. Ya da diyelim ki işte ne olacak? Havadaki şu bulutta böyle işte ateş, yıldırımlar, çakmalar meydana gelecek ki ortaya çıktı. Peki çıktı. Bunu aşağıya kim indirecek? Yağışla aşağıya inecek ya da buradaki bazı baklagiller bunu bağlayabileceklerdir. Biz buna ne diyoruz? Azot döngüsü. Azot döngüsü azotun toprağa gelmesi olayına nitrifikasyon, ayrılması olayına ise denitrifikasyon olayı diyoruz.
Burada bir de <clears throat> şey var. Toprağa katılması oranında nitrit, nitratlar, nitrat tuzlardan çok fazla bahsediliyor. Bakalım hangisi doğrudan ilişkilidir. Topraktaki bazı bakterilerin ölmüş canlıların yapılarındaki organik maddeleri nitrata çevirmesi var mı? Kesinlikle bu azot döngüsü de var. Zaten nitrifikasyondan aklınıza gelsin. Bu var. Yeşil yapraklı bitkilerin fotosentez yapması, bu oksijen döngüsü kalmadı. Suyun havayla temas etmesi, yani suyun fotolizi oksijen döngüsü. Okyanuslarda yaşayan canlıların ölüp dibe çökmesiyle karbonatlı kayaçların oluşması, bu karbon döngüsüyle ilgili karbon tüketiliyor. Canlıların solunum yapması karbon üretiliyor. Cevap Adana. Bitkilerin fotosentez yapması döngülerden hangilerinde daha önemli rol oynar? Şimdi bitkilerin fotosentez yapması için ilk önce ne alıyorlar? Karbon ve su alıyorlar. Güneş ışının yardımıyla ne yapıyorlar? Oksijen ve glikoz üretiyorlar. Bak, karbon ve suyu aldılar. Güneş ışığının yardımıyla glikoz ve oksijen ürettiler. O zaman karbon tüketiliyor mu? Var mı karbon işin içinde? Var. Azotla ilgili bir şey var mıydı? Yok. Oksijen var mıydı? Vardı. Cevabımız ne çıktı? 1 ve 3 ile ilgilidir. Ancak azotla ilgili değil. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı var? Karbon, canlı dokularını meydana getiren organik bileşikleri oluşturması nedeniyle tüm canlıların temel taşıdır. Kesinlikle doğrudur. Eğer karbon olmasa, tükenirse 35 yıl içerisinde bütün canlılar yok olacaktır ve karbonun büyük bir kısmı okyanuslarda, ancak karayla hava, atmosfer ile okyanuslar arasındaki karbon alışverişi çok yavaştır. Bunu da bilelim. Karbon atmosfer, okyanus ve karasal organizmalar arasında hareket eder mi? Evet, doğrudur, bu da var. Atmosferdeki karbondioksit besinlerin yıkılıp enerjiye dönüştürülmesine önemli rol oynar. Atmosferdeki karbondioksit besinlerin yakılıp enerjiye dönüşmesi. Biz mesela besinleri yakıp enerjiye dönüşmek için karbonu mu kullanıyoruz yoksa oksijeni mi kullanıyoruz? Biz oksijeni kullanıyoruz. Bu oksijenle ilgili olan bir durumdur. Kalsın bu. Ayrıca bitkilerin fotosentez sürecinde karbondioksit kullanır. Az önce dedik ya, ne alıyordu? Suyu alıyordu, karbon alıyordu. Güneşin yardımıyla oksijen ve glikoz üretiyordu. Doğru. Atmosfer ve okyanuslar karbon döngüsünde önemli işleve sahiptir. Doğrudur. Cevap ne çıktı? Ceyhan. Ekosistemlerin işleyişi, enerji akışı, madde döngüleri olmak üzere iki süreci kapsar. Bu doğal süreçlerde gerçekleşen olaylardan hangisiyle atmosfere karbondioksit verilir? Şimdi karbondioksit üretilmesi için, artması için ne gerekiyordu? Tahrip gerekiyordu, parçalanma gerekiyordu, kırılma, ufalanma, ölme gerekiyordu. Tahrip. Eğer oluşum varsa zaten orada karbon tüketiliyor.
Ölü organizmalar ve atıkların ayrışması. Bak tahrip var mı? Var. Parçalanma var, ayrışma var. Karbonatlı kayaçların çözülmesi var mı? Tahrip var mı? Var. Çözülüyor, parçalanıyor. Klorofil canlıların fotosentez yapması. Bakın yapma olayı var aslında işin içinde. Fotosentezle oksijen üretiliyor. Cevap 1 ve 2 olacak diyoruz. Aşağıdaki tabloda doğada döngü halinde yenilenen 3 maddenin özelliklerine ilişkin örnekler verilmiştir. Bu maddeler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Fotosentez sonucunda açığa çıkar. Fotosentez sonucunda açığa çıkan oksijen de arkadaşlar diyoruz 1. Atmosferde en fazla bulunan gazdır. %78 oranda oksijen, %78 oranda azot, %21 oranında oksijen, %1 ise diğer gazlar var. O zaman kim var burada? Azot. Hidrosferi oluşturan ana unsurdur. Hidro zaten kendisi su demektir. Hidro su. O zaman ne olacak? Su olacak. Oksijen olacak baştaki. Burada su var, olmadı. Burada oksijen oldu. Karbon olmadı. Yine su olmadı. Bu üçü gitti. Kim kaldı? İkisi. İkincisi neydi? Azottu. Azot var mı? 2'de var. Diğerinde var mı? Yok. O zaman cevabımız Bursa çıktı. Atmosferin yaklaşık %78'ini azot gazı oluşturmasına karşın azot canlılar tarafından doğrudan kullanılamaz. Azotun canlılar tarafından kullanılabilmesi için nitrit asite ve nitrat tuzlarına dönüşmesi gerekir. Azotun açığa çıkması gerekiyordu. Bunu yapan kimdi? Yıldırım, şimşek, ondan sonra volkanizma açığa çıkartıyordu. Yağışı aşağı indiriyordu. Biliyoruz. Buna göre azotun nitrit asit ve nitrat tuzlarına dönüştürülmesinde durumlardan hangilerinin etkisine söz edilebilir? Azot döngüsüyle ilgili olayları bileceğiz. Fotosentez süreci. Fotosentez oksijenle ilgili olan bir durum olduğu için o zaman bunu eleyelim. Bu olmaz zaten oksijenle ilgili. Şimşek ve yıldırım işin içine var mıydı? Vardı. O zaman 2 olacak. Ayrıştırıcı mikroorganizmalar faaliyetleri buradaki nitrit ve nitratları ayrıştırıyordu. Cevabımız o zaman var mı? Bunlar da vardı ki bir tane soruda çözerken bunlardan bahsetmiştik. Cevap Edirne olacak. Azot döngüsünde aşağıdakilerden hangisinin doğrudan ya da dolaylı yoldan bir rolü yoktur? Mikroorganizmalar, buradaki evet mantarlar, bunlar mikroorganizmalar ne yaparlar? Canlıları parçalarlar. Buradaki işte nitrit tuzları nitrat ve nitrata dönüştürürler. Var. Volkanik patlama var mıydı? Vardı. Yıldırım var mıydı? Vardı. Kayaç yapısından hiç bahsetmedik. Besin zinciri, şimdi azotun canlılar arasında ne yapması için, aktarılabilmesi için azot canlılar arasında bir beslenme yoluyla birbirinden geçiyor. Bitkilerden işte ne bileyim bir tane hayvan gelir, bitki yer, oradan azot ona geçer, diğer hayvan onu yer, o da oradan ona geçer diyoruz cevap, ama kayaçlarla ilgili herhangi bir durum yok ortada.
Bu parçada numaralandırılan yerlere yazılması gerekenler aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Ekosistem birbirleriyle ilişki halinde olan canlı ve cansız varlıklardan oluşur. Ekosistem bu varlıklar arasındaki madde döngüleri ve enerji akışı sayesinde kendini sürekli yeniler ve besler. Yaşamını devamlı için bazı maddelerin ekosistem içinde döngü halinde olması gerekir. Bu maddeler arasında olan tüketici canlıların solunum yapmasında canlıların solunum yapabilmesi için ne gerekiyor? Oksijen gerekiyor. Oksijen olmadan solunum olmaz. O zaman birincisi ne olacak? Oksijen. İkincisi protein ve DNA'nın bileşimlerinden biri olup canlıların büyümesinde. Bakın canlıların büyümesine katkıda sağlayan ve her canlının DNA'sında olan, toprağa verimlilik sağlayan ve havada %78 oranda olan azottur. İkincisi azot. Canlıların dokularını meydana getiren organik bileşikleri oluşmasında önemli bir paya sahiptir. Canlıların temel taşını, yapı taşını oluşturur. Bu da karbondur. Birinci sırada oksijen olacak. Gitti. Oksijen var mı? Var. Sonra kim vardı? Azot vardı. Burada karbon var, olmadı. Azot var, olmadı. Karbon var, olmadı. Oksijen var. Azot var. Karbon var. Cevap Edirne. Deniz hayvanlarının kabuk oluşumunda, yeşil yapraklı bitkilerin fotosentez yapmasında, deniz tabanında karbonatlı kayaçların oluşumunda gerekli olan gaz aşağıdakilerden hangisidir? Kabuk oluşumunda oluşma varsa zaten ne diyorduk? Aslında oluşum varsa işin içinde karbon var. Karbon olmadan bu olmuyor. Yeşil yapraklı bitkilerin fotosentez yapabilmesi için havadan karbonu alıyor. Karbondioksit alıp dışarıya oksijen veriyor. Yani karbondioksit olmadan bunlar olmuyor. Orman yangınlarıyla karbondioksit açığa çıkar. Bu durum yaz mevsiminin kurak geçtiği orman bölgelerinde daha belirgindir. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılan bölgelerin hangisinde orman yangınlarıyla açığa çıkan karbondioksit miktarı en fazla olduğu söylenebilir? Size orman yangınları ile ilgili soru sorulduğunda gideceğiniz aslında en önemli iklim, hatta birinci sırada olan gitmeniz gereken tek yer var. Kesinlikle Akdeniz iklimine gideceksiniz. Çünkü en fazla orman yangını Akdeniz ikliminden çıkıyor. Çünkü yazları kurak geçiyor. Şimdi bunlara baktığımızda Akdeniz iklimini bulmamız lazım. Bakın şurası Akdeniz. 1, 2. Hemen buradan batıya doğru çizgimizi çekiyoruz. Tam şu kıyıda Kaliforniya bölgesinde Akdeniz var. 2. Sonra aşağıya doğru Afrika'dan aşağıya doğru gidiyoruz. Tam güney ucunda Kap bölgesinde Afrika yine bu Akdeniz iklimi var. 3.
Batıya doğru gidiyoruz. Orta Şili'de şurada yine bu kıyıda Akdeniz iklimi var. 4. Buradan Avustralya doğru gidiyoruz. Şöyle değindiğimiz yerlerde yine Akdeniz iklimi var. 5. Buralarda Akdeniz iklimi var. Hangisi bu şıklar bu karaladığımız yerin altında kaldıysa buralarda Akdeniz iklimi var. Burada orman yangını fazla demektir. Buna baktığımızda bir altta kaldı. Diğerlerinin hepsi de uzak kaldığı için cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, bu testimizin sonuna geldik. Bundan sonraki testte de sizinle hangisini doğanın ekstremleri, ekstrem doğal olaylarını, sorularını, çözümünü yapacağız.